Fuat Abdullah Bey, babanız için 6 ünite kan getirmelisiniz.
Evet.
Çok acil.
Tabii.
Tamam.
Zain, sakın umudunu kaybetme. Hepimiz çok endişeliyiz. Bu kritik saatlerde annenin bize ihtiyacı var. Gidip onu teselli etmeliyiz. Sen onun sadece oğlu değil, aynı zamanda kahramanısın. Eğer sen ümidini yitirirsen, herkesin morali alt üst olur.
Dayıma müdahale ediliyor. Lütfen umudunu kaybetme. Lütfen.
Dayısının yeğeni. Senin dayın tabii ki iyileşecek. O bu kahramanın babası. O bir süper kahraman. Yengem ve anneme söyle, ağlamalarına gerek yok. O iyileşecek.
Yenge, gözlerinde yaş olmasın senin. Allah'tan ümidini kestiğin anlamına gelir. Lütfen. Lütfen ağlama yenge.
Onun kocası. Şu anda ameliyathanede ölüm kalım savaşı veriyor.
Yenge, zamanı gelmeden yas tutulmaz. Ben bunu Alya'dan öğrendim. Babam iyileşecek. Allah'ın izniyle. İnşallah.